Azerbaycan hem sahada hem de masada şanlı bir zafer kazandı. 28 yıl önce Ermenistan'ın işgal ettiği topraklarını yeniden özgürlüğüne kavuşturdu. Tam 27 yıl önce Ermeni işgali altındaki ata topraklarından göç etmek zorunda kalanların sevinci ise haliyle bir başka oldu. Artık eve dönme zamanı geldi. Hazırlıklar başladı. A Haber ekibi de o anları sizler için görüntüledi.
Tam 27 yıl süren Ermeni işgali bitti. Bölgeye dönüşler başlıyor. Azerbaycan'ın tarihi zaferiyle birlikte yıllar önce Ağdam'ı terk etmek zorunda kalan binlerce kişi geri dönecekleri günü büyük bir heyecanla bekliyor.
Ermeniler Eylül 1993'te Ağdam'ı işgal ederler ve işgalde 6500 Azerbaycanlı şehit olur. 27 yıl sonra artık Ağdam özgürleşiyor. 20 Kasım 2020'de Ermeniler Ağdam'ı boşaltacaklar ve yaklaşık 150 bin Ağdamlı artık yuvalarına dönüş yapacaklar.
Ermenistan'ın Ağdam'ı işgal etmesinin ardından bölgede yaşayanlar 30 kilometre ilerideki bölgeye taşındılar. Ancak Ermenistan burada da rahat vermedi. Bombardımana devam etti.
Ermeni işgali altındaki Ağdam'a yaklaşık 30 kilometre mesafedeyiz ve 20 Kasım itibariyle Ermeniler Ağdam'ı tamamıyla boşaltacak. 27 yıl evvel evlerini terk edip bu noktaya göç edenler yine Ermenilerin saldırılarına uğradılar ve yine bu bölgede Ermeni topçuları Azerbaycanlı Ağdamlıları hedef aldı.
A Haber ekibi Ağdam'ı terk etmek zorunda kalmış Azerbaycanlıların yaşadığı bölgeye gitti. Ata yurtlarına geri dönecek olmanın heyecanını yaşayan Ağdamlılara mikrofon uzattı.
Hər şey, getdiyimizi, gəldiyimizi, məhəlləmizi, otduq, durduğumuzu, ondan sonra nə bilim hər şeyi xatırlayır. Hər gün, hər gecə yuxumuza girir. Hə, bəli, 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 hər şey.
Rüyalarınıza giriyor, hatırlıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz peki bundan sonra orada yaşayacaksınız?
Hə, istəyirəm, bax bu dəqiqə. Nəvələrimə deyirəm gəl məni apar, deyir nənə, aparacam səni deyir ora.
Ermeni zulmü nedeniyle çoğu insan doğdukları topraklara hasret kaldı. Şimdi ise geri dönüş vakti.
Mənim o vaxt 23 yaşım, indi 51 yaşım var. Bunu yaşamaq mənim üçün yaşayış belə olmayıbdır. Mən həmişə bir çox yerlərdə demişəm, dövlətimiz bizə bu qıraq kəndlərdə, köylərdə saray belə yapsa, yenə bizə öz vətənimiz, Ağdamımız lazımdır. Ora getmək ümidi ilə yaşayırıq, hər bir Ağdamlı. Allah mənim ömrümdən kəssin.
Türk, Azəri Türkü, bütün Türk dünyasının lideri olan Erdoğan'a calasın. Allah onu bizim üstümüzdən əskik eləməsin. Allah onun canını sağ eləsin. Ali Başkomandanımız var olsun, əskərlərimiz var olsun, şəhidlərimizin ruhu şad olsun. Yaşasın Türk Birliyi, yaşasın Türk dünyası.
20 Kasım'da boşaltılacak Ağdam'a geri dönecek olanların ilk işi ise evlerine Azerbaycan ve Türk bayrakları asmak olacak.
Ağdam rayonunda şəxsi özümün torpağım, evim hamısı düşman tərəfindən darmadağın oldu.
İlk işini yapacak.
Evimizə dönəcək Ağdamda, öz evimdə, həyətimdə Türkiyə bayrağını və Azərbaycan bayrağını qaldıracağım.
İnşallah.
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 Ermenistan'ın Ağdam'dan çekilmesiyle birlikte bölgede tarama faaliyetleri yapılacak. Bölge güvenli hale getirildikten sonra hasret bitecek, Ağdamlılar vatanlarına kavuşacak.
20 Kasım itibariyle Ermeniler Ağdam'ı boşaltacaklar ve boşaltıldıktan çok kısa bir süre sonra artık bölgede mayın arama tarama çalışmaları gerçekleştikten sonra Ağdamlar yaklaşık 150 bin 160 bin Ağdamlı 27 yıl sonra evlerine dönecekler diye.